Deme lan. Aha.
Selamlar selamlar. Merhaba.
Selamlar, hayırlı akşamlar.
Televizyonlarınızın alıcısıyla oynamayın. Ses benim orijinal sesim.
<laughs>
Hastayım.
E G R D F F dolmuş Serhat İnce'nin.
Biraz E G R tarafında sıkıntı var.
<laughs> Aleykümselam.
Hoş geldiniz. Ankara soğuk değil de ben hastayım ya. O yüzden biraz kalın giydim.
Teşekkürler, sağ olun. Hmm, görüntüde, seste bir sıkıntı var. Yani seste sıkıntı var da.
<laughs> Genel olarak var.
Hani <laughs> teknik olarak bir sıkıntı var mı anlamında. Sorayım bir tekrar.
Teknik olarak bir sıkıntı yok.
Katalizör sıkıntı. <laughs> Yo yo, egzoz tarafında bir şey yok. Donma mı var? Sorun yok demişler. Tamam, o zaman sıkıntısızca başladık. Şöyle biraz çekeyim. Ne yaptın abi bu hafta? Durumlar nasıl?
İyi elhamdülillah.
Piyasada sezon sonu geliyor.
Çok şükür. Okullar açılıyor.
Okullar açınca böyle bir ani bir düşüş oluyor mu satışlarda? İlk haftalarda.
Ya gelen giden azalıyor. İster istemez tabii ki okul, çoluğuyla çocuğuyla işte kayıt süresi, kırtasiye masrafları ıvır zıvırla uğraşıyor.
Yani millet okul işiyle uğraşıyor.
İster istemez oluyor.
Bir de okullar harbi para olmuş ya.
Ciddi paralar oldu.
Yılda beş yüz, altı yüz, yedi yüz bin lira, bir milyon olan var.
Var var. Bir ne bir milyon, bir buçuk milyon falan olan var.
Ben direkt sanayiye doğru almayı düşünüyorum şöyle. beş altı yaşında.
<laughs> Güzel olur.
Eskiden devlet okulları bayağı şeydi ya aslında.
Aynen.
Bayağı iyiydi de şimdi ne durumda bilmiyorum, bayağıdır. O işlerle işimiz olmadığı için.
Şu, eskiden fiyatlar ucuzdu.
Bu ara Yusuf abi hatasız, boyasız, kilometresiz araba seviyor.
Kimse
Lord çocuğu bunlar, bu paralar ne demiş biri.
eskiden böyle Lord çocuğuyla bak ya, şu an enflasyon var memlekette ve değişik bir hale geldik. Yapacak bir şey yok. Ben de bilmiyorum. Hastalık falan virüs mü?
Ara ara donuyormuş yayınımız da. Niye acaba ya?
Şeyi, modemin o tarafı temiz mi?
Bir açsana bir. Bağlantıda bir sıkıntı olmuyor gibi ama. iki bin yirmi iki G yirmiden Superb'e geçiş pişman eder mi? Abi biraz daha geniş bir araba lazımsa mecbur geçeceksin. Hani pişman olmasın da normal de hani direkt tek kişi kullanıyorum falansa biraz sürüş keyfi bakımından Superb'e biraz zayıf kalır.
G yirmi sportif bir araba. Prestij bir şey, e, Superb biraz daha salon bir araba.
Yani,
İster istemez. Yani o dinamikleri bulamayacaksın. B M W'deki ataklığı bulamayacaksın ister istemez.
yani sürüş bakımından biraz geriye gitmiş olursun ama konfor bakımından birazcık ileri.
Ha bir de dur. Superb'in iki sıfır T D I four Motion ise iki yüz kırklı ise
Gene abi sonuç olarak şey yani şase yeteneği olarak G yirmi çok üstün.
mutlaka.
Öbürü de konfor olarak üstün. Yani daha geniş, daha mesela en azından diz mesafesi bayağı bir var mesela Superb'de.
Yani.
G yirmide kısıtlı bir alanda oturuyorsun. Hani öyle bir ihtiyaç varsa Superb'e geçilir. Hasarlı araç ihalelerini hangi platformdan takip edebiliriz? Var mı öyle bir şey?
Var ya.
Hasarlı direkt. Sadece hasarlı olan.
Var.
Nerede var? İnternette
İhale sisteminde var da şu şey, Şaşmaz'daki büyük ihaleci neydi? İsmi aklıma gelmedi. Var öyle siteler. Ağır hasarlı olarak direkt satıyorlar. Ona da üyelik oluyor.
Sistem miydi? Neydi ya?
Yok, otosistem değil. Adı aklıma gelmedi ya.
Ağır hasarlı mı oluyor?
Ağır hasar, hasar kayıtlı arabalar sigorta şirketleri direkt o otoparka atıyor.
He.
Ona da ihale üstü satıyorlar. Sahibinden konuda var. Solmaz Garaj mesela.
Hmm.
Onun haricinde başka büyük bir firma daha var İstanbul'da. O haliyle satıyorlar. Genelde kaportacılar, boyacılar, mekanikçiler, yani dükkanı olan insanlar alıyor onları da toplayıp satıyorlar piyasada.
Şu an piyasa hangi rakamlar arasında dönüyor diyor bir arkadaşımız.
Piyasa
Yani piyasa şu anda hangi rakam aralığında daha aktif?
şu an yedi yüz ile bin iki yüz arası bayağı bir aktif. Yani gelen e,
beş yüz sekiz yüz arasıydı. Oraya doğru taşıdık mı?
tabii taşıdık oraya. Artık insanlar araba kalmadı dediği gibi.
Çünkü beş yüz sekiz yüz arasında doğru düzgün araba kalmadı. Hani birazcık güncel olsun, biraz temiz olsun, hikayesiz olsun deyince
Güncel olsun, yüksek model olsun, sanayiye düşürmesin, kötü yola düşürmesin diye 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 bir milyona sınırına ulaştık.
piyasa dönmüyor demiş biri. O dönüyor aslında ya.
Dönüyor.
Noterler falan normal hani gördüğüm kadarıyla.
Gayet iyi dönüyor hem de.
Çok böyle koştur koştur gene bir şey yok da. Togg lansmanı oldu, ne düşünüyorsunuz? Biz görmediğimiz için bir şey düşünemiyoruz. Ama dışarıdan iyi görünüyor. Normal tasarım olarak güzel görünüyor yani.
Ya içinde çok öyle aman aman bir yenilik göremedim. Göğüs aynı, vites aynı, e, jipiyle aynı.
Şey de aynı değil mi? Özellikle şey bayağı iyi görünüyor. Kaza testleri bayağı iyi görünüyor.
Ba- kaza testi çok iyi gözüküyor.
Onun dışında biz yakından göremediğimiz için çok bir şey söyleyemiyoruz. Dışarıdan gördüklerimiz böyle. Bunları yaparız. Sen biraz soru cevapla. Ben şeyleri hazırlayayım. Togg ile Clio'yu.
Faiz kararı araç piyasasını etkiler mi? Tabii ki insanlar ister istemez artık yatağın durumdan şu paraları bankaya atıp da faiz beklemektense ticari olarak e, otomobil alıp satmaya doğru bir yönelim olur mu? Şu evrede değil ama biraz daha ilerleyen evrede faiz kararı daha da düştüğü zaman ister istemez olacak o. İnsanlar çünkü para kazanacak yer arıyorlar.
Türkiye lansmanında oldu mu? Sadece Almanya'da mı lansman oldu? Togg'un.
Türkiye'de olmadı, Almanya'da yiyebilirim sen. Hatta Kenan İmirzalıoğlu lansmana katılmış. Lansman yüzü olarak o tanıttı arabayı.
Direkt Almanya'da mı oldu yani?
Direkt Almanya'da oldu.
on beş Eylül'de ön sipariş açılıyormuş.
Yayında takılma var diyenler var ama
Bir şey yok ama
canlı yayın geri atıyor diyor. Yayın takılıyor ve geri atıyor diyorlar.
bir F beş yapsanız şöyle hep beraber. Acaba toparlanır mı?
Bir de arkadaşım birisi T R ile e, Almanya ortak yapmış diyorlar. Şeye. Togo sedan versiyonunu.
Sizde bir şey güncelleme falan var mı? Baksanıza.
Hiçbir sıkıntı yok diyen arkadaşımız var. Drop var diyen arkadaşımız var. Bölge bölge mi acaba bu değişiyor? Ben anlamadım ki.
Valla benim gördüğüm bir sıkıntı yok gibi ama var diyen de çok olduğu için
Takılma var yayında diyorlar. Yayın şu an için iyi diyen var. Sorun yok.
idare edelim, yapacak bir şey yok.
Devam.
Türkiye'de de olmuş bu arada. Tamam. Belki geçici bir şey olmuştur.
Almanya on beş Eylül'de çıkıyormuş. Almanya'da TOGG.
TOGG Deneyim Merkezi'nde herkese açık ama işte orada normal standart bir müşteri test sürüşü olunca işte üç dört kilometre. Yani herkese de böyle yarım gün kullandıramazlar. O yüzden çok aşırı bir fikir edinme imkanı olmuyor.
Yani.
Tüm markalarda böyle bir test rotası oluyor. Gidiyorsun, dönüyorsun, geliyorsun. O yüzden bizim hani kurcalayacağız diye alıp deneyebileceğimiz bir şey değil o.
Yakında bir eşimiz, dostumuz, arkadaşımız alırsa alır deneriz onu da.
Şey kullanmıştık. Bayağı uzun videomuz var hatta. S U V versiyonunu beklediğimizden iyiydi.
Evet.
Hatta videoda da uzun uzun anlattık. Şimdi şeye bakalım biraz. Önce Clio ile başlayalım.
Clio'da senin böyle dikkat çektiğin bir tasarım olmamış mı? Yani diğer Clio'lardan bayağı bir değişik oldu.
Güzel abi bence. Biraz fazla gömenler de olmuş da bence güzel.
Bence de güzel.
Yani şu neslin genel tasarım şeyini yansıtıyor. Arka taraf Mustang şeye benziyor. Mustang Mach-E'ye benziyor.
Hmm. Arka kapı kolu yok. Fark ettin mi? Yukarıda Leon gibi, eski Leon gibi.
Ona, ona biraz Leon demeyelim de Juliet diyelim.
Juliet diyelim. İşte <laughs> hepsi diyebiliriz onu. Yani eskilerinden bayağı bir ayrılmış artık.
İçerisi bayağı güzel. İçeride sadece şu bardaklık mevzusu biraz garip. Şu katlanarak gidiyor falan ya.
Hmm.
Ama genel olarak şu ambiyans ışıkları, şu süet kısımları işte. Napaderi mi deriz? Şuradaki ambiyans vesaire bayağı güzel. Ekran mevzusu zaten artık standart hale geldi neredeyse. Solda aracın bilgi ekranı, sağda multimedya ekranı.
Clio dörtle hiçbir alakası yok ya.
Neredeyse tüm markalarda şu ekran dizilimi artık sabit olacak yani.
Artık aynen.
Az kaldı. Renault'da tabii trende uymuş. Direkt yetmiş altı fotoğraf geçtim.
Evet. Şaşırtan L P G'nin benzinden daha beygirli fazla olması değil mi?
Aynen. beş beygir fazla.
<laughs>
Emisyon derdinden kurtulunca aradan beş beygir kaçıvermiş ahırdan.
Yayın gitmiş.
Nasıl ya?
Bilmiyorum valla, öyle yazmışlar arkadaşlar. Yayın izlenemiyor diyorlar.
Ankara deprem olmuş.
Yo, o bu gündüzleyin oluyor ya. Dörtlük bir deprem oluyordu.
Bir F beş geliyor mu?
Şey, bizim ligde biraz yavaşlık var herhalde galiba. Tablette falan güncelleme var mı?
Yok, hiçbir şey yok.
Geldi geldi kolpa diyenler var. Gelip gidiyor diyenler var.
Var mı şu an, yayında mıyız?
İyi.
Şu an Yozgat dedim. Duyanlar çete Yozgat yazsın. Deneme yapıyoruz. Duyanlar çete altmış altı yazsın.
Bant daraltmasından ötürü olabilir diyorlar da neyin da bant daraltması var? Gene bir şey oldu.
Gitti geri geldi diyorlar.
Bir geliyor bir gidiyor.
Neyse düzeldi gibi.
Bir yeniden açsam da bir şey değişmez ki.
Evet.
Boşa bir de tekrar yayını ikiye bölmüş oluruz. Neyse devam edelim. Clio'nun ön tasarımına on üzerinden kaç verirsiniz?
Ben on üzerinden sekiz veririm. Sen ne verirsin?
Ben dokuz veririm abi. B sınıf için güzel.
Vay be.
Güzel bence ya. Böyle değişik bir şey yapmışlar yani.
Güzel güzel.
Yeni araba aldım hissiyatı oluşturur insanda.
Aynen.
Bakalım.
Izgaralar mızgaralar hakikaten güzel.
sekiz dokuz hep yüksek geliyor bak.
Hmm.
on diyenler var.
Kia tasarım diyen var. Peugeot'a benziyor diyen var.
bir diyen de var tabii, o oluyor.
Olacak.
Önden harbiden yılan. Arka arka tasarım. Arkaya yedi falan diyebilirim.
Vallahi ben arkaya dokuz derim.
Şu çıkıntılar biraz doğal durmuyor. Şurayı biraz birleştirselermiş efsane olur.
Arkadaki o Clio yazısını söksen ne hangi arabası dersin? Clio'yu kaldır oradan.
Renault kalsın mı?
Armayı.
Logo.
Logoyu da kaldır, Clio'yu da kaldır. Logosuz bu arabanın yani Clio olduğunu belirtmeyen bir ibare olmazsa hangi arabaya benzetir?
Bir tık Ford olduğunu düşünürüm sanki.
Şey mi, Mac mi?
Yani Ford'un yeni küçük bir elektrikli bir şeydir diye düşünürüm.
Bir versiyonu.
Belki yeni Puma falan.
Değişik duruyor.
Arka tasarıma ne dediniz?
Arka tavşana benziyor diyen var.
Alfa demişler. Alfa'da pek.
<laughs> Camaro stoplar diyen var. Seat Cordoba diyen var. Alfa diyen var.
Genel olarak arkaya da yüksek puan geldi. İyi. En çok içeriye herhalde yüksek puan gelir. Yani B sınıfından beklenmeyecek kadar güzel bir ortam bence. İçeriye on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? İç tasarım. Önki arka B M W yeni. Burnu E yirmi bire benzeyen. İçeriye dokuz on sekiz yağıyor. Tepsi direksiyon demiş. Ve artık genel olarak böyle tam oval kullanmıyor markalar direksiyonu. Bu Alpine donanmış bu arada. İçeriye de puanlar böyleydi. Şu jant olayına bir türlü ısınamadım.
Citroen'de de var. Birçok markada var bu.
Çok detay var. Bunu vurduğun zaman ne yapacaksın?
O kapak büyük ihtimal jant değil. Kırılıyor. Takılıyor da. Peki ben şuraya takılıyorum. Bu araba nasıl, diski nasıl soğuyacak?
Sonra abi şuradan hava kanalları var ya.
Bilmiyorum ya. Ben ona çok takılıyorum var ya.
Zaten hap kadar disk koyuyorlar artık.
Ya o da doğru.
O vites şeyde sağda.
Ya kolda.
Merso. Şu bardaklı kolayı biraz işte garip. Acaba mesela şura katlanınca telefon tutacağı falan olsaydı en azından.
Kapağı biraz garip. Bir işe yarasaydı diyorsun.
Yani telefon oraya şöyle koyabilseydin falan. Belki yani.
Olabilirdi.
Onun dışında garip duruyor biraz. Bence o kapağı genel olarak sökerler insanlar.
Hı.
Kapaksız kullanırlar. Bak Alpine, Alpine ya da nasıl söyleniyorsa onun donanım seviyesinin koltukları da bucket'ımsı.
Hı hı.
Subwoofer var burada bir de bak.
Evet.
Güzel yerleştirmişler. Bagajda bayağı B sınıfına göre büyük.
Bu segmente göre bence gayet güzel bir araba olmuş.
Güzel araba bence de. Bu da Togg T on F. Renkler aynı bir şeydi S U V versiyonuyla, yoksa bu modele özel renkler var mı?
Bence vardır.
Urla rengi.
Şu renk mesela bence şeyde yoktu.
Ha, yeni mi gelmiş Urla?
Bu da yoktu. Bak bunlar yeni.
Ha, iki yeni renk Urla ve Mardin diyor.
Urla ve Mardin. Hmm.
Bunu da puanlayalım. Ama iç tasarım falan yok burada. Bunu nereden buluruz? Ben biraz chat'i vereyim. Ben başka site bulayım o esnada. Soru görsen cevapla abi.
Tamam. Mardin'in şekerinden esinlenme yazmışlar.
Togg jantlar küçük kalmış demiş biri.
Hmm.
Aynen, biraz orada bir sıkıntı var. Sadece jantlarda az bir şey küçük duruyor. Kendi sitesi var. Oraya bakayım yavaştan. altı yüz yirmi üç kilometre W L T P menzili. Bu da ortalama. Bu gayet güzel.
Maksimum beygir gücü üç yüz yirmi kilowatt.
Zaten çift motorlusu bayağı güçlü.
Çift motoru. dört çeker mi gene? iki çeker mi?
Çift motorlusu dört çeker. De onlar bayağı pahalı olur gibi geliyor bana.
Gene iki buçuk milyon civarında minimum herhalde olacak.
Muhtemelen arkadan dişisi bol miktarda satılır ama dört çeker çok satılmaz gibi. Yine Meridian falan varmış. Bir fotoğraf albümü gibi bir şey. Heh. Yavaştan geliyor. İnternet çok kötü ya.
Hmm.
dört saattir yok yani.
Yok mu?
Geriden geliyor.
İnternet genel olarak çok kötü.
Benim de orada
İnternette bir sıkıntı var da çözemedik ya. Bu bölgede var herhalde.
Ne yapsak? Resetlesek mi bir? Modem falan.
beş dakika
Bir beş dakika ara verelim. Şey yapalım ya. Çünkü bir şeye benzemeyecek böyle de.
Düzeltip geliyoruz.
Genel olarak internette sıkıntı varmış. Kanala kayyum atanacak diyor.
İstanbul'da da aynı yazmışlar bak. Yani bizle değil alaka.
Bantları atması varmış.
Ankara geneli böyle diyor.
Reset deneyelim mi dene.
Yozgat'ta da aynı bak. Eskişehir'de de aynı.
Yozgat'ta bile sıkıntı varsa
Aydın'da da aynı. Yani demek ki Türkiye genelinde bir sıkıntı var hacı.
gene stabil bağlantısı Yozgat'ta olur çünkü.
<laughs>
Atacı reset yapacak bir şey yok.